Arkadaşlar babaannemin çiçeklerine bir bakar mısınız? Ne kadar güzel açmışlar. Burada pembe var. Burada da kırmızı çiçekleri var bakın. O kadar güzel ki. Şunlara bakın. Çok güzel. Herkese Kınalar Tatil Köyü'nden merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bugün bayramın ilk günü ve biz ani bir kararla köye gelmeye karar verdik. Şu anda da köyümüzdeyiz. Zaten evden de anlaşıldığı kadarıyla. Dün birkaç tane video çektim ama onları koymayacağım. Çünkü direkt köyde açmak istiyorum. Köy vlogu. Köyde bayramı birinci günü olarak koyacağım. Bu videoyu izleyeceksiniz. İzliyorsunuz hatta şu anda. Burada sadece biz varız. Geri kalan herkes İstanbul'da. Aslında biz de İstanbul'da geçirecektik bayramı ama anlık bir kararla geldik. Fırsat bulmuşken. Bir değişiklik oldu yani benim için de. Güzel olacak. Kısa bir köy tatili olacak. Şu anda saatlerimiz 12'ye geliyor. Anca hazırlandık kızlarla beraber. Babaanneme gideceğiz. Dedemleri elini öpeceğiz falan. Amcamlar da orada zaten. Onlarla da bayramlaşacağız. Böyle arkadaşlar. Bu arada herkesin de bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum şimdiden. O zaman babaannemin evine geçelim. İyi bayramlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dur kameraya doğru gel.
Ellerimde yaş beyaz sildim ama.
Bir şey olmaz.
Hadi.
İyi bayramlar.
Ah be kızlarım gelmiş var. Ah, ah, ah kızlarım benim. İyi bayramlar.
Verdin mi şey?
Ah, iyi bayramlar. Ah kızlarım. Hadi.
Bu kim acaba?
Bu da oğlum oğlum.
Ne tanıdın mı? Ha bak. <laughs> Oğlum oğlum.
Bakma.
Geçmiş olsun bakalım.
Eyvallah.
Tebrik ediyorum ben.
Öpeyim mi? Hayır.
İyi bayramlar. Öpsene oğlum.
Dur. Al bakayım kızım.
Teşekkür ederim.
Al.
Ben de.
Ha, sen de var değil mi? Ha, al bakalım.
Arkadaşlar parayı kaptık.
Koy bakalım kenara koy.
Evet arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Babaanneme geldik, bayramlaştık, siz de gördünüz ve şu anda Arda ile birlikteyiz. Bayram hakkında neler düşünüyorsun, birazcık bize ondan bahset.
Sakin bir bayram. Aradığımız bir bayram. Uzun süre çalıştıktan sonra ihtiyacımız olan bir bayram. Benim zorumla geldin gibi biraz.
Evet. <laughs>
Ama niye?
Hayır, senin zoruna değil ama buraya gelmek daha mantıklı diye düşündüm Arda'yı aradıktan sonra.
Ela ile konuştuğumuzda şey dedi. Gelmeyeceğim demişsin saatlerce.
Evet.
Ondan sonra buraya Caner Erkin'in şeyi geliyorum.
Evet. İşte sonra seni aradık. Baktık köy güzel. Arkadaşlar ben
Geliyorum dedim abi.
<laughs>
Para konuşmamıza gerek yok. Geliyorum.
Arkadaşlar ablam evi birbirine kattı. Ve sonra ben de Arda'ya <laughs> sonra hiçbir şey olmamış gibi gidelim dedi. Yani böyle bir insan, anlıyor musun? Yani garip öyle.
Bakın asla öyle bir şey olmadı.
Ha.
Sen kendi isteğinle.
Öncelikle ben evde kalmanın zorlu şartlar olacağını düşündüm. Çünkü annem yok, yemek yok, temizlik yok, hiçbir şey yok.
Ne konuda evde kaldın?
O yüzden bir de yalnız bir bayram geçirmemek adına köye gelmeyi kabul ettim yani. Arkadaşlar bu arada ben beyaz keten aldım. Ama Ela da gitti özenti gibi aldı. Bu arada şey gibi S beden L beden.
Arkadaşlar ben zaten aldım.
<laughs> Kırıcı.
Arkadaşlar ben de böyleyim. Daha da köyün küçük yaramaz çocuğu.
Arkadaşlar. Yani
Şey, köyde bisiklet sürmeye geldim.
<laughs>
Yani.
Ya
Büyük yerde köyde bisiklet sürmeye gelmiş gibi.
arkadaşlar modanın yorumları yazar mısın?
Haklı. Arkadaşlar Esra'nın şeyini oylayalım. Bu arada benim sayfamda Esra'yı çok beğenen insanlar var. O yüzden iyi yorumlar geleceğini eminim.
Bakın şöyle. Ama bu birazcık düşecek ama böyle bu tişört olmadı. Bu tişört bu arada ablamın. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Kombinim sizce nasıl? Bu kombin bakın şöyle, şöyle bir şey. Bisiklet sürmeye gelen kız gibiyim. Evet doğru. Ya öyle neden diyorsunuz ama ya?
Aynen bak şu an.
Arkadaşlar hepinizin bayramını kutlarım. Bayramınız mübarek olsun.
Tamam. Arkadaşlar Esra sonsuza kadar konuşur. O yüzden biz şimdi tekrardan gidiyoruz. Biraz size babaannemi çekeyim. Babaannemi izlemek isteyen insanlar oluyordu. Biraz babaannemi konuşturalım.
İyi bayramlar desene.
Babaannemdeyiz.
Ha.
İyi bayramlar da bizi izle.
Hadi iyi bayramlar. <laughs> Böyle de yapayım hadi.
Ne yapıyorsun babaanne? Biraz anlat.
Ben ne yap? He, biraz ne yapayım?
Kızlarım geldi, gelinlerim geldi de.
Ha, tamam tamam.
Heh.
Çocuklarım geldi desene.
Kızlarım geldi, gelinlerim geldi, herkes geldi. Börekler, çörekler. Buyurun gelin hep birlikte yiyelim.
Babaanne çiçeklerini de açmış.
Tamam mı? Sağ olun.
Pembe pembe.
Ah çiçeklerim ne açtı ne açtı. Ah, ah.
Bize de dikseydin onu. Bizde yok. Bizimkiler solmuş.
Onları sulayacaksan ara ara.
İyi hadi. Bay bay.
Hadi, hadi hoşça kalın.
Hadi iyi bayramlar.
Sizi de bekleriz.
Evet arkadaşlar burada da et kesiyorlar. Gördüğünüz gibi. İyi bayramlar deyin. Amca iyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Baba.
Yalnız telif yersin bak ona göre.
İyi günler.
Telif mi atacağım bana?
Evet.
<laughs>
Bayramımız mübarek olsun.
Daha olmadı paşam.
Et de güzele benziyor.
Bunlar tam yemelik. Kavrulmalık.
Arkadaşlar dedem burada.
Kimin mübarek olsun bunlar?
Şey çekiyorlar bak.
Video çekiyorum. El salla.
Selam ver, selamünaleyküm de. <laughs>
Şu an 85 milyon bizi izliyor.
Oo, bugünleri de mi gördük ya Rabbel Alemin ya. Arkadaşlar biz şimdi Şel'e mi gidiyoruz, Denizkent'e mi bilmiyorum.
Evet.
Önce belki Denizkent'e gider fotoğraf çekiniriz. Sonra da gezmeye gideriz.
Kararsız kaldık galiba.
Evet.
Rakamları beğenmedim ben. Senin tipi beğenmedim ben. Kızları çok beğenmedim ben. Aliyan patron beğenmedim ben.
Arkadaşlar bilin bakalım biz neredeyiz? Bizim meşhur Shell'deyiz. Ve dondurma aldık. Şimdi bizim artık dondurma yemeler başladı. İnşallah üzerime dökmem bu arada. Çünkü beyaz giydim. Yani köy yerinde beyaz giyen iki insan ben ve Ela. Burada bunlar var. Utku, Arda ve Esra ve Ela. Sarı soğan. Teşekkürler. Bismillah. Bismillah. Şöyle yesem daha iyi.
Ya bir besmele çekseydin ya.
Oha.
Arabadan ıslak mendil getireyim mi?
Sence şu an ıslak mendilin bir yararı var? Abi
Vardır.
Var mı sizde ıslak mendil falan?
kimin gözü kaldı ya?
Abi
Kimin gözü kaldı?
Al bunları ben tutamam.
Arkadaşlar.
Kendi kendine nazar değil.
Nazar değdirdik. Arkadaşlar kapatıyorum.